Şimdi diyoruz ya kademeli emeklilik için ziyaretler önemli. Diyoruz ya EMADDER'in yaptığı paylaşımlar çok önemli. Özellikle şu yurt dışı çalışma örgütüyle, İ L O'yla yaptığı görüşmeler harikaydı. Çok ses getirdi. Devamı da gelecek. Biliyorsunuz muhalefetten destek mesajları gelmeye devam ediyor. Biliyorsunuz EMADDER temsilcileri M H P ile, AK Parti temsilcileriyle, işte il başkanları, ilçe başkanlarıyla görüşmeye devam ediyor. EMADDER'in çalışmaları devam edecek ve bu ayaküstü bile olsa o dosyanın iletilmesi çok güzel arkadaşlar. Bakın yeni bir Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı. Şöyle fotoğrafı da büyüteyim. Eline en azından bizim dosyamız ulaşmış durumda. EMADDER temsilcileri onu da ayakta en azından bakın bizim böyle bir sıkıntımız var demişler. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tahir Büyükakın hem EMADDER temsilcileri, Emeklilikte Adalet Derneği temsilcileri kademeli emeklilik için sıkıntılarını dile getirmişler. Hem de EMADDER'in sunduğu dosyayı paylaşmışlar. Kendisi de büyük ihtimal yarın öbür gün belki de bu dosyayı inceleyecek. Belki de belediye olarak, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olarak neler yapabileceklerini düşünecekler. Belki de yarın öbür gün ya milletvekilleri nezdinde belki de bir girişimlerde bulunacaklar. Belki de yarın öbür gün bir yasa tasarısı yapılırken, bir torba tasarı yapılırken benim de bu insanlardan haberim var. Bu insanların sıkıntılarını gidermemiz lazım diyecek. E Y T'den sonra biliyorsunuz araya on yedi yıl, yirmi yıl gibi bir fark giriyor. Bir günle, bir haftayla, bir ayla. Bu insanların hak mağduriyetleri giderilmeli. Bu insanların E Y T'de olduğu gibi hakları iade edilmeli. Bu mecliste olur, bakanlık nezdinde olur, iktidar tarafında olur, Cumhur İttifakı tarafında olur, muhalefet tarafında olur. Hangi tarafta olursa olsun girişimler yapılmalı. Meclis açılınca hep beraber göreceğiz. Bakalım daha ne gelişmeler yaşanacak. Bakalım daha olabilir. Önümüzde bir seçim gerçekleşebilir. Seçime doğru bir düzenleme yapılabilir. Biz de buradan paylaşabiliriz. Umuyoruz. Beklentimiz o yönde. Görüşürüz tekrar arkadaşlar.